Merhaba arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitiminin bu bölümünde 9. menzilimizi tahlil edeceğiz. 9. menzilimiz taraf menzili, uç menzili. Bu menzil başlangıç menzili olduğu için, Atlas feleği bu menzilde var edildiği için ve başlangıçlar da zor ve güç olduğu için bu menzilde olumsuz etkiler bulunmaktadır. Olumsuz etkilere neden olabilir. Takdir edersiniz ki yeni bir ilişkiye başlamak, yeni bir işe başlamak, bir yerden başka bir yere taşınmak beraberinde muhtelif güçlük ve zorlukları da getirmektedir. Uç taraf menzili de başlangıçların menzili olduğu için uyumsuzluk, huzursuzluk, kaos ve husumetlere neden olabilir. Bunlar gözlenebilir arkadaşlar. İbnül Arabi bu menzilin Arap harflerinden şifrelediği Arap harfi bu menzili Cim harfidir ve Cim harfinin ebced değeri 3 rakamıdır. İbn Arabi ayın bu menzilini taraf, uç menzili olarak tahlil etmiştir, analiz etmiştir ve bu menzilin ismi şerifinin El-Gani olduğunu aktarmıştır. İlahi nizam ve kainatın sahibi hiçbir şeye ihtiyacı bulunmayan, kendi varlığı ile yetinip başkasına ihtiyaç duymayan bu menzilde, taraf menzilinde Atlas feleğini yani gökyüzünü, fezayı yaratmaya, var etmeye yönelmiştir. Ve bu menzilde El-Gani ile birlikte Ed-Dehr isminin de sırrı ufaktan ishar olunmaktadır, gözlenebilmektedir. Taraf menzili Yengeç Burcu'nun 12. ve 25. dereceleri arasında yer alır. El-Gani Atlas feleğini yıldızsız, parçaları birbirine benzer ve dairesel bir şekilde var etmiştir. Varlığıyla, Atlas feleğinin varlığıyla 7 gün, aylar ve yıllar ortaya çıkmıştır. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde bu menzil Tarfa konağı olarak tahlil edilir. Ay bu menzile intikal ettiğinde, bu menzile indiğinde yeryüzüne bir ruhaniyet iner ve bu ruhaniyet bir işe yönelenin işlerinin yolunda gitmemesine sebebiyet verebilir. Ay bu menzildeyken tılsım yapmamalı, boşa yemin etmemeli ve hiçbir işe teşebbüs etmemeliyiz arkadaşlar. Uğursuz bir vakit olduğu aktarılmaktadır bu menzilin. İhvan-ı Safa kardeşliği ayın bu menzilini Tarfe ismiyle tahlil etmiştir, incelemiştir. Tarfe ismi olduğunu aktarmıştır. Bu menzilde sadece bir yıldız mevcuttur ve onunla iki taraf kastedilir. Bu ikisi karşı karşıya duran iki yıldızdır. Onlar aslanın iki gözüdür ve kendilerine ay uğrar.
Yengeç burcunun 12.6 ve 25.5 dereceleri arasında yer alır. Sıvı, talihsiz ve yumuşaktır bu menzil. Ay bu menzile intikal ettiğinde özellikle ilişki kesme, düşmanlık çalışmaları yapıldığı gözlenir. Ay bu menzildeyken tılsım yapmamalı, mesleğini icra etmemeli, ruhanilerle ilişki kurmamalı, asla hiçbir kimseyle ilgilenmemelisin. O gün liderlerin ve yöneticilerin huzuruna çıkıp onlardan talepte bulunmamalısın. İleri gelenler ve kardeşlerle, dostlarla ilişki kurmamalı, yeni ilişkilere başlamamalı, işçi sözleşmeleri yapmamalı ve vasıta satın almamalısın. Mümkünse zaten 28 gün, ayın 28 durağı var. Bugün tatil yaparsan senin için iyi olacaktır. Bunları yapan kimsenin sonu iyi olmaz. Hasret ve pişmanlık doğurur. Yeni ilişkiler başlatanların, yeni işlere girenlerin sonu hasret ve pişmanlık doğuracağından korkulur der İhvan Mustafa kardeşliği. Ay bu menzildeyken benzer şekilde ekip biçmemeli, ürünümüzü toplamamalıyız. Ancak düşmanlarla ay bu menzildeyken yüzleşebiliriz arkadaşlar. Düşmanlarla bu menzildeyken ay yüzleştiğimizde muzaffer olarak, galip olarak bu karşılaşmadan ayrılacağımız aktarılır İhvan-ı Safa kardeşliği tarafından. Ay bu menzildeyken doğan erkek veya kız olsun talihsiz, kötü, ahlaksız ve kötü yaşantılı ve insanlar tarafından yerilen bir kişi olacaktır. Özetlersek arkadaşlar, ayın 9. menzilinin ismi Taraf, Tarfe, Uç menzili. Bu menzilin bulunduğu yer 12-25 derece arası Yengeç Burcu. İbnül Arabi'nin şifrelediği Arap harflerindeki harfi Cim harfi ve esması El-Gani ismidir. El-Gani esmasıdır. Arketip özellikleri bakış, kendinden var olan nihai kürsü, yıldızlar, gökyüzü, burçlar, bağımsız servet sahibi. Neler yapmalı, yapmamalı dersek arkadaşlar daha çok yapmamalıyız. Yolculuğa çıkmamalı, yeni ilişkiler başlatmamalı, yeni bir işe başlamamalıyız. Liderlerin, yöneticilerin, dostların huzuruna çıkmamalıyız, ekip biçmemeliyiz. Daha net bir ifadeyle mümkünse evimizde oturalım, inzivaya çekilelim. Ancak düşmanlarla ay bu menzilde konaklarken bu menzile intikal ettiğinde yüzleşirsek sonu galibiyetle biteceği aktarılmaktadır. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek temennisiyle esenlikler dilerim arkadaşlar.